Merhaba, ben Füsun Fidan Özoğul. 9 yılı aşkın bir süredir pazarlama iletişimi alanında çalışıyorum. Türkiye'de ve yurt dışında internet şirketleri, ajanslar ve çeşitli kurumlarda farklı pazarlama pozisyonlarında görev aldım. Ve pek çok farklı sektörde dijital pazarlama kampanyalarına imza atma şansı buldum. Bu eğitim kapsamında sizlerle pazarlama karması ve medya planlama konularını ele alacağız. Pazarlama karmasının tüm bileşenlerini, bunların dijital pazarlamayla nasıl farklılaştığını değerlendireceğiz. Hedef kitlenin belirlenmesi, pazarlama hedeflerinin tanımlanması, doğru hedef kitleye doğru iletişim mesajı ve iletişim kanalıyla ulaşılması ve medya planlama konularında birlikte çalışacağız. Bu dersten sonra başarılı marka ve pazarlama stratejileri için gerekli temel bilgilere sahip olacak ve işinizde fark yaratmak için dijital pazarlama kanallarını daha etkin yönetebileceksiniz. Dijital pazarlamanın eğlenceli dünyasına yapacağımız bu keyifli yolculuğa hepinizi bekliyoruz.